Sayın Belediye Başkanım, değerli komutanlarımız, Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, Şehit Aileleri, Gaziler, Kuvayi Milliyeciler Derneklerinin çok saygıdeğer başkanları, değerli konuklar, bugün burada olmaktan bu Şehit Selahattin Efendi'nin büstünün açılışında bulunmaktan onur duydum, gurur duydum, şeref duydum. Sülüklü Pınar'da bir şehit Selahattin. Selahattin Adana'nın mavi gözlü, sarı saçlı çocuğuydu. O da Adanalılar için bir Mustafa Kemal'di. Güzel memleketimizin Fransızlar tarafından işgal edildiği günlerde genç yaşında vatan ve bayrak uğruna aziz milletimizin istiklali ve ilelebet bağımsız yaşaması, bereketli Çukurova topraklarının, öz yurdumuzun düşman çizmesi altında kalmaması, memleketimiz dediğimiz, bizim dediğimiz ata yurdumuzun bizim kalması için, yarınlara bir vatan bırakmak için niceleri gibi şehit düştü. on altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi günü Sülüklü Pınar'da düşman bombardımanı altında makinalı tüfek komutanı olarak kendine verilen görevi yerine getirmek için son nefesine kadar mücadele ederek can verdi. Ondan geriye sağ elini çok sevdiği kitapların üzerine koyduğu fotoğrafı kısa ama büyük bir anlam ifade eden aziz hatırası kaldı. Bugün bizlere düşen onun hatırasını yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmaktır. Bugün on yıl önce hikayesini yazmış olduğum Şehit Selahattin'in şehit düştüğü Sülüklü Pınar'da anıtının açılmış olması bunun en güzel örneği olmuştur. Ruhu şad olsun, saygılarımla.